Aslan halsiz, diş, tırnağı sökülmüş, sağrısında parlak tüyü dökülmüş. Yelesinden sinekleri kovamaz. Değil kaplan, bir pilici boğamaz. Aptal karga, gagayla sırt delerek, korkak geyik tos vurmaya gelerek, her birisi öç almaya koyulur. Zavallının yüzü, gözü oyulur. Sıra gelir bir gün alık eşeğe, sınır yoktur taşıdığı neşeye. Var gücüyle bir çifte de o sallar. Ah çekerek aslancağız topallar. Eşeğe der: Dostu olmaz düşenin, sayısı çok sırt, sağrıma üşüşenin. Bilirim ki artık keder, gam yersiz. Güçsüz aslan, bir koyundan değersiz. Madem pençem kuvvetini yitirir, düşmanlarım işini tez bitirir. Üzüldüğüm, senin gibi bayağı, bir eşeğin tahammülsüz dayağı, düşmanıma böyle talih dilemem, ölsem bile lekesini silemem.